Ya benim aklım almıyor ya. Ya vallahi düşündükçe kafayı yiyecekmişim gibi oluyorum. Yani ya nasıl bana sormadan böyle bir şey yaparlar benden habersiz ya?
İç hadi şunu soğutma.
Ben bu Funda'nın oyuna nasıl geldim? Ya kadın resmen bana tuzak kurmuş. Yani her şeyi planlamış. Ya nasıl inandım ben? Çok kızıyorum kendime.
Ya hayatımızı mahveden kadın Defne, sen ne bekliyordun ki?
Ne yapacağız şimdi biz? Ama bak ben sana söyleyeyim, ben oraya tekrar dönmem.
Ben sana iyi gelecek bir yer biliyorum. Annem.
Kerem ya yok. Ben bu yüzden kadının yanına nasıl gideyim zaten? O kadar şey söyledim kadına, çıkamam karşısına şimdi.
Ne oldu ki? Ne yaptın yine?
Ne olmadı ki? Tutamadım şu ağzımı, tutamadım ya. Hocaya gittim. Ya birbirimize girdik. Ya güya konuşacaktım. Ya zaten ben konuştum, o dinledi. Demedim, bırakmadım kadına. Ömer'le ayırdın beni dedim. Adnan Salah için yeni sevgilim dedim. Ya sırf kadının canını yakmak için.
Böyle aptal aptal şeyler yapıyorsun. Sonra da seni evlendirmeye kalkıyorlar. Ya Defne, annem kimseye benzemez ki. Biz ne yaparsak yapalım, ne kadar onu kırarsak kıralım yine o bizi affeder. Ben eminim seni de affedecek yine.
Yok ya. Çok ağır konuştum bu sefer. Çok kızacak, çok kırıldı çünkü. Ben söylemiştim Defne diyecek. Biliyorum, ne desin kadın?
Annem kıyamaz ki bize. Sana kızar kızar da kendisi için değil seni düşündüğü için kızar. Hatırlasana ben neler yaptım, nasıl başımızı belaya soktum. Karakol, polis, bir ton tantana. Annem yine beni kurtarmak için uğraştı. Ya kadının ben kardeşini bıçakladım. Ötesi var mı? Ayrıca burada kalamayız ki. Tam kaldık da yazın kaldık. Şimdi burada kalırsak biz sabaha böyle bizi bulurlar donmuş.
Ben bu halde annemin yüzüne bakmaktansa şurada donarak ölmeyi tercih ederim Kerem.
Sonra salak deyince kızıyorsun. Hadi Defne ya. Al iç şunu. İç şunu sonra bir yolunu buluruz. Hı? Kızım hadi.
Kerem, bak anneme gitmemiz hiç mantıklı değil.
Ya hadi ne olur saçmalama, yürü ya.
Ya gideceğiz yine kızacak, bir ton konuşacak, canımız sıkılacak. Bak hiç çekemeyeceğim şu an ya.
Defne, zaten olanları anlatmayacağız. Herhalde babam seni evlendirmeye çalıştığını söylesek annem ortalığı yıkar. Öyle yapmayacağız.
Ya Kerem, demeyecek mi kadın bu saatte burada ne işiniz var diye?
Babamın her zaman gıcıklıkları diyeceğiz. Tartıştık, çıktık sana geldik diyeceğiz. Bu kadar.
Emin misin?
Çok eminim. Hadi yürü ya, çok üşüdüm.
Hadi işte bak yine arıyor gerizekalı.
Açma, yürü hadi.
Defne!
Kerem, Ömer, ben konuşamam şu an onunla, yüzüne bakamam. Bak ne olursun sen bir şey söyle. Ben yardım et bana, ben gideyim, konuş sen.
Defne! Defne bir, bir, bir...
Ömer gitme.
Ya bir iki dakika bir konuşayım Kerem ya.
Şimdi değil.
Tamam. Peki tamam. Ona sadece bir soru soracağım. Sabah locada annesine yaptıklarından sonra vicdanı hala rahat mı? Annesini bu kadar üzmeye hakkı var mı? Sadece onu soracağım Kerem.
Yok. Tabii haklısın da. Şimdi değil ya. Şimdi sen de üstüne gitme. Gerçekten iyi değil. Kötü bir gün geçirdi.
Ne oldu? Nesi var? Bir şey mi oldu?
Özel bir durum diyelim. Sen de çok sorma olur mu? Zaten isterse o sana anlatır, konuşursunuz.
İyi peki. Tamam. Ama ne zaman isterse benim telefonum yirmi dört saat açık. Lütfen bunu ona söyle Kerem. Lütfen.
Tamam. Tamam. Zaten ben onun yanındayım. Şimdi anneme gidiyoruz, tamam. Gerek yok, sağ ol. Tamam.
Eyvallah. Sağ ol Kerem.
Hadi.
Ne dedi?
İki aptal aşıksınız işte.
O ne demek şimdi Kerem?
Ya yok bir şey demek değil işte. Öylesine dedim.
Kerem, babam.
Benim nasıl aklıma gelmedi ya? Bunun da ilk geleceği yer burasıydı.
Ya Kerem, Kerem ne olursun gitmeyelim bak bekleyelim burada. Orada olmadığımızı görünce o da döner zaten. Ben gitmek istemiyorum Kerem onunla ne olursun ya.
Şimdi gidecek annem bir ton bağıracak çağıracak.
Kerem lütfen gitmeyelim.
Oh. Birini paylaşsak mı önce? Ben o kadar aç değilim ama.
Yersin yersin.
Kim bu saatte böyle?
Bu nasıl kapı çalmak ya? Sen dur abla, ben bakarım. Ne var?
Çocuklar nerede?
Ne diyorsun sen ya, ne çocukları?
Buradalar biliyorum.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Defne! Kerem!
Alpay ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Bak çocuklar nerede diyorum. Tamam mı? Benden saklayamazsınız.
Yoklar burada.
Ne de ne demek? Ne diyorsun sen? Nerede çocuklarım?
Bak. Burada başka gidecekleri yer yok, tamam mı? Saklama benden.
Alpay gelmediler buraya. Nerede çocuklar? Ne yaptın? Onları kaçıracak ne yaptın yine?
Ben onları bulayım. Evi terk edip gitmek neymiş göstereceğim kafalarına göre.
Ya ne yaptın çocuklarıma?
Ara abla ara.
Bana bak. Eğer çocuklar buraya gelir de bana haber vermezseniz mahkemede bunun hesabını çok kötü ödersiniz.
Lan çık git şuradan. Dolamışsın diline mahkemeyi.
Bırak.
Sen dua et. Çocuklara bir şey olmasın. Ben o zaman göstereceğim sana.
Bak bir daha söylüyorum. Eğer buraya gelir de haber vermezseniz hepinizi yakarım.
Hiçbir şey yapamazsın. Şimdi defol git. Bir daha da kapıya kafana göre dayanma böyle. Bas git.
Aradın mı abla? Açtı mı?
Mithat! Kerem açmıyor. Defne'nin telefonu tamamen kapalı. Ne oluyor? Nerede çocuklarım? Bir bakalım ne olursun. Çıkalım. Ne yap? Ya bu saatte nereye giderler?
Ulan canını mı susadın lan sen? Kerem?
Defne! Kerem! Oh, çok korktum. Çok korktum çocuklarım. İyi, iyi misiniz? Ne oldu?
İyiyiz, iyiyiz. Yok bir şey.
Babanız gördü mü sizi? Şimdi buradaydı, sizi sordu.
Yok, biz onun geldiğini gördük. Yukarı merdivene saklandık. Onun gitmesini bekledik.
Ne oldu peki çocuğum? Ne oldu? Siz neden böyle kaçtınız çıktınız evden?
Tamam abla. Hadi içeride konuşun.
Neyse tamam hadi geçin bakayım. Geç oğlum.
Hadi ablacığım.